Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Çizim Stars. Bu yani düşündüm neden Brawl Stars'ın çizimlerini yapmayayım diye. Öncelikle bundan başlayayım. Yani böyle çok amatör çizimler gördüm. Yani eminim ki benimki neredeyse hepsinden iyi. Şöyle aslında ben bunları videoya çekmeyi hiç düşünmüyordum ama dedim neden olmasın. Bunu düşündüm. Ve her gün değil de 2 güne bir 3 tane Brawl Stars karakter çizimi, skin çizimi falan böyle atmayı düşünüyorum artık. Yani böyle. Öncelikle tabii ki de herkesin sevdiği bir karakter olan Leon'dan başlayalım. Bu çizim aslında çok kolay oldu benim için. İlk çizdiğim karakter Leon'du ama o çizimi değildi. İlk köpek balığı Leon'u çizmiştim. Şöyle göstereyim. Yani şu ikisi. Çok zor olmadı aslında. Ben zaten çizim yeteneğim yüksek olan bir çocuktum zaten. Ortaokulda da, ilkokulda da. Üçüncü olaraktan ise benim en çok çıkmasını istediğim karakter olan Genie arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Böyle. Hani videonun uzun olmasını ben de isterim ama ne gereği var ki yani. Böyle bakıp bir de artık şöyle düşünüyorum. Bunların yapımını dağıtacağım. Eğer güzel bir abone sayısı, öyle 100 abone falan olursak yapımını dağıtmaya başlayacağım hepsinin. Ayrıntılı bir şekilde. İlk videomuz bu kadardı. Gelecek videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Tabii ki de izleyen olursa. Güle güle, hoşça kalın.